Merhaba arkadaşlar. Benim adım Orhan. Arkadaşlar gene günlük vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün dışarı çıkacağız. Bugün sıkıcı gün yok. Arkadaşlar dışarı çıkacağız ve kuzenimi çağıracağım. O zaman dışarı çıkacağız arkadaşlar. Hadi peşim kuzenimi çağırın arkadaşlar. O zaman çıkıyoruz. Arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar geldik. Şimdi kuzenimi çağırıyorum. Ben çağırayım. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar işte burada kuzenim oynuyor arkadaşlar. Bir bakalım. Ne oynuyor? Slither.io. Slither.io oynuyor arkadaşlar telefonda. Slither.io, io, io, io.
Neden?
Dışarı çıkar mıyız? Io, io, io.
Annem
Arkadaşlar bak yem var yem. Al onu, arkandaydı, görmedin mi? Tamam arkadaşlar. Dışarı çıkalım mı? Arkadaşlar bandık. Daha da oynuyoruz arkadaşlar. Slither.io ben bir kere, o bir kere, ben bir kere. Oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ya öbür gün vlogda demiştim, kuzenimin BMX'i çalınmıştı.
Evet. Kim çaldıysa ağzına sıçacağım onu.
Ama ona Xbox aldılar arkadaşlar. Xbox 360 bir de Call of Duty aldı kendine.
Evet arkadaşlar ben kanal açacağım arkadaşlar. Söyleyeyim size. Haberiniz olsun.
Call of Duty aldı kendine arkadaşlar bak.
Evet. Bunu çekeceğiz.
Yemek yiyeceğim. Arkadaşlar gene yemek yiyeceğim, pizza yiyeceğim, o zaman dışarı çıkacağız.
Bunlar bilemez herkesi.
Arkadaşlar hatırlarsanız ben kanala demiştim ki 5 gün hani kanala video gelmeyecek arkadaşlar. Ama yalnız olduğum o hani 5 gün kanala dedim hani video gelmeyecek. O videoyu sileceğim arkadaşlar. O yanlış için özür dilerim arkadaşlar. Yani o yanlış için özür dilerim. İşte şimdi devam. Birazdan zaten kara çıkacağız arkadaşlar. Oyna!
Kes lan artık.
Hadi arkadaşlar şimdi dışarı çıkıyoruz. Telefonu ver. Çıkalım. Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz sonunda.
Annem kuzenime bağırıyor desin telefonu versin diye ya. Hadi arkadaşlar bakalım kuzenim ne yapıyor. Abi ayaklarım ıslandı. İşte arkadaşlar gidiyoruz. Yanıma gelsene. Yanıma gel. Gel. Arkadaşlar telefondan şarkı alacakmış. Ama abi bildiğiniz gibi YouTube'da böyle şarkılar, böyle hani müzikler izin vermiyor. Yoksa şeyimiz o şey yasak olabilir. Biliyorum şimdi rüzgar şeyi gelebilir. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. Sesi kapatsana oğlum şarkıyı. Kapat. Neden? Kapatsana. Kapatsana. Bütün kapat. Ya arkadaşlar şimdi dışarı doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eminim rüzgar sesi geliyordur. Ne yapayım? Arkadaşlar. Evet, özür dilerim. Kameraya elim gelmiş. Arkadaşlar şimdi ormanlığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz değil mi? Allah Allah Allah.
Bitmesi var. Sonra bir de dağılması toplaması var.
Kapatsana.
Hadi o zaman.
Gidiyoruz arkadaşlar. Salak gibi şarkı ama güzel. Bak şelaleye bak. Arkadaşlar helikopter geçiyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Uzakta. Hadi gel. Allah ormanlar dalırız. Ama burada duracağız. Kara bilmiyoruz değil mi? Değil mi? Arkadaşlar işte. İşte gidiyoruz arkadaşlar. Savaşı birazcık göster.
Arkadaşlar düşüyorum, ayaktayım.
Ve buradan düşsek ya, bir düşünsene arkadaşlar. Ama su çok derin değil.
Selam arkadaşlar, gidiyorum ben.
Ama bu çok derin değil ki, 3 santim falan. Neyse burada tuvaletlerin şeyleri arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya.
Arkadaşlar tuvaletlerin şeyleri geçiyor burada, suları. Burada çok durmayacağız arkadaşlar. Birazdan gideceğiz buradan değil mi?
Evet arkadaşlar, önce bir kara bineceğiz arkadaşlar.
Ha o kadar bilmiyoruz. Bilemeyeceğim, net kamera elimde var.
Olsun, bineceğiz.
Aa gel bilmiyorum. Gel.
Gel gel bineceğiz.
Aa telefonlar var.
Gel.
Arkadaşlar ben bilmeyeceğim belki. Ben bir göreyim. Arkadaşlar baksanıza ya bir. Bir bakın.
Arkadaşlar gelin be ya.
Bir bakın, bir bakın. Tamam sana güle güle.
Varım gel.
Bak gidiyor. Bakınlaştıralım.
Arkadaşlar bir şey yok. Bak
Gittim ya. Arkadaşlar ben bir video durdurayım. Ukara bindiğimizde görüşmek. İşte arkadaşlar.
ormana geldik.
Bindik.
Arkadaşlar gelin size böyle bir şey göstereceğim burada.
Ha oraya gitmeyelim gel. Şimdi kanala gidiyoruz arkadaşlar. Böyle hani.
Aa kaç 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 kaç. Ayağını çocuk lan. Kaç.
Kork. Kaçalım arkadaşlar.
Kaç.
<laughs> Kaç kaç.
Kaç lan.
Arkadaşlar. Nereye ya böyle?
Aa nerede gideceğiz lan?
Böyle değil miydi?
Ama ben buradan mı oradan mı lan?
Oh, buradan. Köpek ses geldi.
Aman koyayım ne oluyor lan? Anam altıma yapacağım.
Vallahi.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bu video YouTube'a gelirse demek ki hayattayız.
Kaç. Evet arkadaşlar. Bunu bilin ki gelmezse hayatta değil.
Hayattayız. Video
Bunu bilin.
YouTube'a gelirse hayattayız.
Arkadaşlar şurada ormanda bir tane
Gelmezsek sus oğlum anlattırma, vallahi korkuyorum. Yemin ediyorum korkuyorum.
ah.
Arkadaşlar hadi anlattırıyorum. Arkadaşlar eskiden burada bir tane kız ölmüş.
Evet arkadaşlar. Böyle buradan ayrılmış arkadaşlar. Kana orada kendini denize işte atmış.
Aha.
Arkadaşlar kendini denize atmış arabayla.
Gel göster. Gelsene buraya.
İşte bu ormanın yüzünden olmuş işte. Bilmiyorum niye atmış arkadaşlar. Polisler onu kaç gün aradılar arkadaşlar suyun içinde.
Denize arabayla atlamış. Onun için.
Evet. Bir
Tamam bunu keselim, hadi yolumuza devam edelim. Yemin ediyorum bak korkuyorum. Yüreğim böyle dup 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 dup.
ana kalbim vuracak. Kalbim vuracak.
Arkamdan korkuyorum.
Ana ses geldi.
Benim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Koştuk korktuk diye.
Arkadaşlar size bahsettiğim deniz şu arkadaşlar. Şunun arasında. İşte kız kendini oraya atmış arkadaşlar. Bilmiyorlar polisler de niye olduğunu.
Neden atladığını
Kızmış herhalde, bir şeye kızmış. Herhalde eve almıyorlar onu.
atlamış.
Bilmiyoruz arkadaşlar.
Eve mi salak mısın oğlum sen? Ben öyle atlamış işte.
Ne bileyim lan. Ya sevgilisi belki terk etmiştir.
Kız.
Yani olamaz mı?
Ama o kız atlamış arabayla. Belki sarhoştu, nereden biliyorsun?
Ya bilmem, belki de olabilir.
Arkadaşlar bu deniz biliyor musun kaç metre ya? 20 metre. Bak araba geçiyor ha, araba.
Arkadaşlar 20 metre. Arkadaşlar biz buraya arkadaşlar dedemle geldik.
Dedemle geldik arkadaşlar buraya.
Dedemle gelmiştik arkadaşlar.
Burada yüzdük annemlere.
Hı-hı.
İşte dedem kurbağa gibi atladı. <laughs>
Yüzmüştük.
Evet.
Yüzmeyi bilen el kaldırsın. Şaka.
Ben bilmiyorum, boğulacağım.
Hadi ya. Biliyorsun zaten. Sanki bilmiyor mu? Bir kere yüzmüştük ya.
Birazdan kes.
Hadi buradan şimdi yana dönüyoruz. Buradan gitmez.
Arkadaşlar siz ona gidin. Ben altıma yapacağım.
Çişini yapıyor. Vallahi burada polis görürse yandık. Burası Almanya. Adam geliyor bak karşıdan arkadaşlar. Görebilirseniz. Çişini yapıyor diyecekler.
Kaç tane amına koy.
Görmemiştir. Gel aşağıdan gidelim böyle bak. Hadi gel. Gel.
Oo. Arkadaşlar kendimi ben de olduğu gibi atam buraya öyle. Öyle mi? Öyle mi?
Arkadaşlar.
Lan manyak lan.
Arkadaşlar denize bakın. 20 metre derinlik hatta. Çok derin arkadaşlar.
Oo.
Bilemediğiniz kadar derin. 20 metre.
Aa.
Aşağıya gitmek için ölmemiz gerek. İki kere böyle teptirmiş. Gel birazcık şeyler atalım. Kayalar. Taşlar atalım.
Şöyle almayacağım arkadaşlar.
Taş. İşte bir tane atıyor.
İki kere teptirdim yine.
Ben bir kere yapamadım ya. Bir kere.
Bir kere ya. Hadi.
Olmuyor ya.
İki kere teptirdim.
Üç kere, üç kere, üç kere. Amına koyayım.
Üç kere teptirdim.
İki kere yaptım arkadaşlar.
Bir kere yaptım.
Böyle taş atıyoruz böyle suda.
Arkadaşlar böyle de eğlenceli bir şey. Öyle atmayacağım, bak böyle atacağım.
Biliyorum öyle. Temin attım. Hadi arkadaşlar devam yolumuza gidiyoruz. Arkadaşlar çok uzun. 15 dakika. 14 dakika falan olur. Şimdi gidiyoruz. Berbat. Berbat dedim. Sanmayın berbat demedim. Ben böyle dedim. Berbat. Öyle dedim. Almanca'na bir şey.
Oo, iki kere.
Arkadaşlar çok uzun olabilir. Onun için ben birazcık keseceğim. Onun için hadi. Arkadaşlar kuzenim intihar ediyor. Kakayım mı?
Allah aşkına.
<laughs> Arkadaşlar eminim bilmem güzel güzel midir arkadaşlar bugünlük vlog bilmiyorum. Güzeldir inşallah. Beğenirsiniz.
Arkadaşlar Slither'i oynuyorum.
Ama internet yok, oynamayacağım. Arkadaşlar
Asiktir.
3 beğeni gelirse çok sevinirim arkadaşlar. 3 tane beğeni gelirse çok sevinirim.
3 lira.
3
İsterse 1000 gelsin amına koyayım.
1 mi?
Kim, ne kadar gelirse gelsin lan.
Gelmez ki. Sanatçı 3 beğeni gelirse devam gelecek arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Biz burada vlogu bitirelim arkadaşlar.
Durun lan. Daha bitirmeyek.
Neden?
Biraz daha gelecek. Arkadaşlar hiç kimse yok arkadaşlar.
12 dakika vlog oluyor biliyor musun?
Yaşasın.
Ha, 13 dakika oluyor.
Arkadaşlar. Birazdan bitecek.
Ah.
Kaldıramıyorum.
Müzik değişti. Tamam arkadaşlar. Dur, dur bir. Tamam arkadaşlar. Bugünlük vlogu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.